Herkese selam arkadaşlar. Güneşli bir havayı bulunca ocağın son günleri olmasına rağmen şöyle SH'ımızla bir hasret giderelim dedim. Hem sizlerle de bir hasret giderelim istedim. Öncelikle yeni bir yıla girmiş bulunuyoruz. Daha yeni yılın ilk ayının son günlerindeyiz. Bu vesileyle yeni yılınızı kutlamış olayım arkadaşlar, biraz gecikmeli de olsa. Daha sonrasında dediğim gibi SH'ımızla biraz hasret gidermek istedim. Şöyle bir 15-20 kilometre kadar uzaklıkta bir arkadaşın işletmesi vardı, hatırlayacaksınız, sanayide. Organize sanayi bölgesinde. Oraya bir gitmek istedim tekrardan. Hem arkadaşımızla görüşelim hem de sizlerle biraz sohbet edelim istedim. Şöyle bir yorum okumuştum. Hatta birkaç tane okudum arkadaşlar. Diyorlar ki SH çalışmadığı için marş bastım ama akü bitti, işte ışıkları yanmadı vesaire gibi sıkıntı çeken arkadaşlar olmuş. Gruplarda gördüm, yorumlarda okudum. Hem onu da bir test etmek istedim. Ama SH'ımız bıraktığımız gibi arkadaşlar birkaç aydır üzerine binmiyordum. En son işte hatırlayacaksınız bir tur videomuz vardı. Evet arkadaşlar, ziyaretimizi yaptık. Ve şimdi hava kararmış bir şekilde geri dönüyoruz. Bu arada siz görmüyorsunuz ama camlar bayağı bir buhar yaptı arkadaşlar. Biraz aralayalım. Evet. Aman köpek. Köpekler çok tehlikeli arkadaşlar. Motosiklet kullanırken de en çok çekindiğim şeylerden biridir köpekler. Evet, gelirken günlük güneşlik bir hava vardı ama gidiş arkadaşlar biraz soğuk. <laughs> Yani Ocak ayı kendini hissettiriyor.
Bu arada evden çıktığımda fark etmemiştim. Kameranın hafızası arkadaşlar maalesef dolmak üzereymiş. Video yarıda kesildi. Artık onu bir tekrardan değerlendireceğiz, bakacağız. Bu arada sağımızda solumuzda köpek sesleri geliyor. Umarım önüme çıkmazlar arkadaşlar. Böyle de bir şey yaşamış olduk. Heyecan. Belli bir yere geldiğimizde de kamera maalesef kapandı arkadaşlar. Hafıza doldu. Ve onu tekrardan ayarladıktan sonra arkadaşımızla da muhabbet ettikten sonra tekrardan geri dönmeye başladık arkadaşlar. Köpekler fena ya gerçekten. Vallahi sesimizi kesti arkadaşlar. Köpek çok yakınımdan geçti. Buraları biraz böyle başıboş köpekler çok fazla fabrika aralarında. Evet, havanın iyi oluşunu fırsat bilerek şöyle küçük bir geziye çıkmak istedim. Hem SH'ın performansını görmek istedim. Bir de dediğim gibi arkadaşlar yorumlarda, böyle sayfalarda yorumlarda okuyorum. İşte motosiklet durduğu yerde aküyü süzmüş. İşte şu kadar zaman çalıştırmadım, birkaç ay çalıştırmadım, marşa bastım, işte çalışmadı vesaire gibi şikayetler vardı. Abi kısaları yaksan da mı acaba? O tür şikayetler vardı. Hem de onları bir test etmek istedim, motoru görmek istedim. Bunun için de şöyle küçük bir gezi yapmak istedim arkadaşlar. Hem de sizinle bir hasret gidermek istedim. Uzun süredir video atmıyordum. Kış şartlarından dolayı. Daha önce de bahsetmiştim. Kış sezonunda işte oyun videosu falan mı yüklesem diye. Onu da yapmadım. İşte sayfanın gidişatını bozmamak adına. Madem gezgin koyduk, hadi gezdiğimiz yerlere atalım diye.
Aslında arabayla da gidebilirdik arkadaşlar birkaç yere. Neyse şimdilik böyle. Belki de daha kış bitmedi yani arabayla da gidebiliriz birkaç yere. Ama önümüzdeki sene için tabii ki düşüncelerim var. Bunu da sizinle paylaşmayacağım şimdi arkadaşlar. Çünkü daha önceki videolarımda da söyledim. Bunları paylaştığımda bazıları gerçekleşmiyor. Kendim